Hoş geldin. Bugün hepimizin zaman zaman içine düştüğü, düşündüğü bazı derin konulara girelim diyorum. Nedir bunlar? İşte hata yapınca geri dönme isteği, yani tövbe, affedilme umudu ve belki de en önemlisi hani hayata yeniden başlama ihtimali.
Evet, hoş bulduk. Çok doğru konular bunlar. Yani insanlık tarihi kadar eski ve bir o kadar da kişisel, değil mi?
Kesinlikle senle paylaştığın metinlere baktığımızda bu kavramlar nasıl ele alınıyor? Hangi yönleri öne çıkıyor?
Şöyle, bu metinlerde gördüğümüz ana tema aslında insanın kendiyle yüzleşmesi. Hatalarıyla, yanlışlarıyla ama bir yandan da hep bir umut kapısı aralık bırakılıyor sanki. İlahi rahmetin, bağışlamanın ne kadar geniş olabileceği vurgulanıyor.
Hı hı.
Ama tabii işin kilit noktası samimiyet. Yani lafta kalan bir pişmanlık değil de gerçekten içten gelen, durumu düzeltmeye yönelik bir çaba bekleniyor. Tahrim Suresi 8. ayetteki nasuh tevbe ifadesi mesela tam da bunu anlatıyor gibi. Samimi, kararlı, onarıcı bir tövbe.
Anladım. Yani pişman oldum demek yetmiyor. O pişmanlığın bir şekilde hayata yansıması lazım.
Aynen öyle, eyleme dökülmesi gerekiyor. Nahl 119'da da benzer bir durum var sanki. Hani bilmeden bir hata yapıp sonra tövbe edip kendini düzeltenler. Orada da o düzeltme vurgusu çok net.
Peki zamanlama konusu? O hep tartışılır ya. Mesela Nisa suresi 18. ayet. Ölüm anı gelip çattığında yapılan tövbenin durumu. Bu biraz sert bir çizgi gibi değil mi?
Evet, o ayet gerçekten çok net. Yani tövbe dediğimiz şey bir erteleme mekanizması olamaz diyor adeta. Bütün hayatını yanlışlarla geçirip tam son nefeste hadi şimdi tövbe edeyim demek metinlere göre pek geçerli sayılmıyor.
Yani samimiyet testi gibi bir şey mi bu? Ya da artık düzeltme imkanının kalmaması mı?
Sanırım ikisi de. Hem samimiyet sorgulanıyor hem de artık iradenin bir anlamının kalmadığı, bir şeyleri değiştirme fırsatının kaçtığı bir an o. O yüzden affedilme kapısı hep açık tutulsa da o kapıdan geçmek için hayat varken adım atmak gerekiyor anlaşılan.
Bu affedilme kapısının genişliği meselesi de çok çarpıcı. Zümer 53 mesela. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Bu inanılmaz bir şey yani. Çok büyük bir umut veriyor insana.
Kesinlikle. Muazzam bir ayet o. İnsanın içini ferahlatan bir yanı var. Ama hemen peşinden Nisa 48 ve 116'da bir istisna geliyor, değil mi?
Evet, şirk, yani Allah'a ortak koşmak. Bu affın dışında tutuluyor.
İşte bu da affın sınırlarını çiziyor.
Yani diyor ki bana karşı en büyük hatayı, yani beni inkar etmeyi veya bana ortak koşmayı yapmadığın sürece diğer hataların için dönüş kapısı hep açık. Allah'ın Tevvab, Gafur, Rahim gibi isimleri de hep bu mesajı güçlendiriyor.
Hı hı. Tevvab yani tövbeleri çok kabul eden.
Evet, Gafur, çok bağışlayan, örten, Rahim, sonsuz merhamet sahibi. Bu sıfatlar boşuna değil. Geçmişteki bazı anlatılarda da görüyoruz bunu. İşte İsrailoğullarının affedilmesi, buzağıya tapanların pişmanlığı, Yusuf'un kardeşleri için dua etmesi. Hep bir dönüş ve af hikayesi var.
Yani hata ne kadar büyük olursa olsun samimi bir yönelişle kapı çalınabiliyor. Tabii inkar ve isyanda ısrar edenler hariç. O da Bakara 39'da belirtilmiş sanırım.
Aynen, işte o noktada tövbe ve af aslında yeni bir başlangıcın, temiz bir sayfanın ilk adımı oluyor. Metinler bundan sonra şeye odaklanıyor, salih amele.
Salih amel yani iyi ve doğru işler.
Evet, bu sadece geçmişteki hatayı silmek değil, aynı zamanda geleceği daha doğru, daha iyi bir şekilde inşa etme çabası. Müminun 60-61, Casiye 30 gibi yerlerde bu vurgulanıyor. İyi işler yapanların mükafatlandırılacağı söyleniyor. Bu bir bakıma tövbenin samimiyetinin de kanıtı oluyor.
Peki bu salih amel dediğimiz şey sadece hani namaz kılmak, oruç tutmak gibi ibadetler mi? Yoksa daha mı geniş?
Çok daha geniş aslında. Tabii ki ibadetler temel bir parçası ama kişinin ahlakını düzeltmesi, insanlarla ilişkilerini onarması, adaletli davranması, dürüst olması, yardım etmesi, bütün bunlar salih amel kapsamında. Yani tövbe, insanın sadece Allah'la değil, çevresiyle ve kendi vicdanıyla da barışması demek.
Anlıyorum. Hidayete ermek dedikleri de bu o zaman belki. Bakara 38 ve 112'de geçiyordu sanırım. Doğru yolu bulup o yolda sebat etmek.
Evet, tam olarak o. Hatadan ders çıkarıp daha bilinçli, daha sorumlu bir hayata yönelmek. Metinlerde Allah'ın insanlara süre tanıdığı, mühlet verdiği de söyleniyor. Enfal 33, Yunus 49. Hani hemen cezalandırmıyor, dönüş için bir fırsat veriyor.
Ama o fırsat da sonsuza dek sürmüyor anlaşılan. Bir noktada eğer dönüş olmazsa sonuç kaçınılmaz oluyor.
Aynen öyle. İşte bu yüzden tüm bu metinler aslında senin için, benim için, hepimiz için hem bir umut hem de bir sorumluluk mesajı taşıyor. Hata yapmak insana mahsus ama dönüş yolu da hep açık. O Zümer 53'teki mesaj çok önemli. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. En umutsuz anda bile bir ışık var diyor.
Evet, gerçekten güçlü bir mesaj. Belki de buradan çıkarılacak en önemli derslerden biri şu. Affedilme umudu kadar insanın kendi hatalarıyla yüzleşip onları düzeltme ve bir daha yapmama kararlılığı da çok değerli.
Kesinlikle.
Peki sen bu konuları düşündüğünde aklına takılan, belki de dinleyicinin de üzerinde düşünebileceği bir şey var mı?
Mesela affetmek sadece Allah'a ait bir şey mi yoksa insanın kendi iç huzuru için de affetmeyi öğrenmesi gereken bir durum mu? Belki de bu ikisi birbirinden ayrılamaz. Ne dersin?